Dedektif Tetao tarihi portreye yaklaşır.
Eksik ipucu bu tarihi portrede olmalı.
Eksik ipucunu mu arıyorsun?
Kötü Lafarge'ın ta kendiydi.
Kötü Lafarge. Tahmin etmeliydim.
İpucunu burada bulamayacaksın. Çünkü olduğu yer...
Düt.
Kamyonu duydun mu Blas? Dütledi. Süper, öyle değil mi?
Evet, çok güzel. Nerede kalmıştım? Aa, evet. İpucunun olduğu... Bubbles, sadece bir günlüğüne sahile gidiyoruz. Bu kadar hayvan getirmene gerek var mıydı?
Sadece gerekli olanları getirdim. Yani hepsini.
Vay canına, bu tarafta da kamyon var.
Çekilin!
Onlar benim
Öğrenmeye çalışıyorum.
Kızlar, tartışmayı bırakın. Hepinize yetecek yer var.
Peki
Profesör.
Ayrıca geldik. Ah evet. Yeni mangal önlüğümü giymek için mükemmel bir gün. Böyle bir önlük giydiniz mi insanlar mangal uzmanı olduğunuzu şıp diye anlar. <laughs>
Mangalı göremiyorum profesör.
Aa, galiba mangalı almayı unutmuşum. En iyisi eve dönüp alıp geleyim bari. Siz de bize güzel bir yer bulun.
Tamam. Vay canına. Plajın büyüklüğüne bakın. Hadi Okti, güzel deniz kabukları bulalım.
Ben kumdan kale yapacağım.
Ben kitabımı bitireceğim.
Çok güzel. Koleksiyonum için mükemmelsin. Oy.
Aa, mükemmel bir yer. Bubbles, burası benim yerim. Başka yerde deniz kabuğu ara. Bakalım kahramanımız en son nerede kalmış? Aa! Aa! Buttercup, kumdan kaleni başka yerde yapsan olmaz mı?
Üzgünüm Blas, burayı ultra havalı kalem için ayırdım şu anda.
Ama ben burayı okumaya ayırmıştım. Git başka bir yer bul hadi.
Aa, çok güzel bu.
Dur Bubbles, o yükü taşıyan kabuktu. Aa!
Aa! Yetti artık. Kuma çizgi çizeceğim ben. Gerçekten.
Hey!
Plajın bu tarafı Blossom'a ait. Herkes ne olursa olsun kendi tarafında kalsın, tamam mı?
Ama tuvalet senin tarafında.
Adalet de öyle.
Ne diyorsun? Önce ben gördüm, yapma.
Hayır görmedin, ben gördüm.
Hayır, önce ben. Hayır, ben
Kızlar, yine mi kavga ediyorsunuz?
Güzel. O zaman harika bir yemeğe hazır olun. Oh, anlaşılan o ki yanlış buzluğu getirmişim. Hemen dönerim.
Ben daha büyük ve daha iyi bir ultra havalı kale inşa edeceğim. Hem de kendi başıma.
Evet, o tarafta çok daha güzel kabuklar var. Ben gidiyorum.
Ben de sonunda kitabıma geri dönebilirim artık.
Doğanın ortasında manzaranın keyfini çıkarmak ne kadar da güzel. Aa! Aa! Köpek balığı! Köpek balığı!
Ah, bacaklarım! Ah, yırttım.
Evet, adil. <laughs> Beyler ve hanımların dikkatine. Bu plajı herkese yasak hale getiriyoruz. En adil olanların dışında ki onlar biziz. Evet. Wow, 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 wow. Plajımızı terk edin. Wow.
Ha? Aa, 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 aa. Ha? Neler oluyor? Başkan, niye herkes plaj havlumun üzerinde böyle?
Çünkü plaj tehlikede. Bir şey yapardım ama yetki alanımın dışında. Bu işi başkasına bırakacağım. Plaj başkanına. Üzgünüm dostlar, bir şey yapamam. Plajı ele geçirdiler. Balık abiler.